O gün Nuran öğretmenimin gözlerinden süzülen yaşın neden olduğunu şimdi çok daha iyi anlıyorum. Ve o günden sonra her 10 Kasım'da gözlerim dolu dolu o anı hatırlarım.
Ezberlediniz mi şiirlerinizi? Birazdan törende okuyacaksınız.
O gün şehir hiç olmadığı kadar sessizdi. Henüz 7 yaşındaki biri için anlam vermekte zorlandığım bir sessizlikti.
Gel bakalım Övünç.
Bir dakika büyüdük, bir ömür küçüldük. Saat 9'u 5 geçe aynı sızı tüm kalplerde. Bayrağa bakıp söz verdik. Sözümüz mavi gözlerine söz. Atam, seni çok özledik.
Tüm şehir ıslandı yağmursuz. Gözlerimiz dolu dolu. İzin her yerde. Özlemin kalbimizde. Seni çok seviyoruz atam.